Merhaba sevgili arkadaşlar. Aragami adlı güzel oyunumuzun ilk 10 dakikasıyla karşınızdayım. Ben Sinan Akkol. Yeni kanalımdayız. Beni takip etmek istiyorsanız abone olun. Niye burayı gösterdim bilmiyorum. Bu tarafta bir şey olmaması lazım. Hatta kolumu bile göremiyorsunuzdur şu anda. Aragami nedir? Aragami sürpriz bir oyun. Steam güzel sürprizlerinden biri. Bu hafta çıktı. Bir ninja'yı, daha doğrusu ninja'yı değil de ölümden geri döndürülmüş bir ruhu yönetiyoruz. Bir kız bizi kurtarması için çağırıyor. Oyun Tenchu'yu anımsatıyor ama ben Tenchu'yu çok duydum, çok gördüm. Hiç oynama fırsatım olmadı. O yüzden Tenchu'ya ne kadar bağlı bir yapısı var bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi oyunda bir ekranda görünen bir şey yok. Şu ortadaki daire haricinde, minik nokta haricinde. Her şey abinin üstünde görüyoruz. Arkamızdaki şu beyaz çizgiler enerjimiz. Aşırı ışıkta kaldığımızda enerjimiz emiliyor, gidiyor. Azalıyor bakın. Hiçbir şeyimiz kalmadı yapabileceğimiz. Gölgeye gelip böyle sığındığımızdaysa yavaş yavaş doluyor. Gölgeden besleniyoruz. Evet. Yani sürpriz bir oyun olmasının nedeni oldukça iyi olması. Tam saf aksiyon değil, daha çok bir bulmaca, taktik, strateji oyunu diyebiliriz. Ne yapıyoruz? Gölgeden gölgeye atlayarak elemanları, ışık savaşçılarını kesip biçiyoruz. Ama çık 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 diye böyle bir Devil May Cry gibi bir şey yapma yok. Gördüğünüz gibi sadece space'e basabiliyorsunuz dibine girip. Adamların dibine görülmeden nasıl girebileceğinizi bulmanız lazım. Mesela şu ışık kaynağına dokunsam bütün enerjim emilir. Kazandığım bir güç var. Şöyle güç menüsünü göstereyim size. Aragami Skills, Defensive Techniques, Offensive Techniques diye üçe ayrılmış durumda. Ben şu anda gölge oluşturmayı açtım. Bir de sağdan soldan topladığınız oyunun hikayesini anlatan scrolllar var. Bunlarda da keyifli şeyler olacak diye bekliyorum. Henüz herhangi bir şey yok. Lalala. Şimdi şu abiyi almaya çalışalım. Görüldükten kısa bir süre sonra ölüyorsunuz. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Kendime şöyle gölgeden bir yol çizeyim. Ve gölgeden gölgeye ışınlanarak ilerleyelim. Oyunda kimseyi öldürmemeye bonus puan var. Herkesi öldürmeye, daha doğrusu challenge görevleri, herkesi öldürmek, kimseyi öldürmemek, bir kere bile fark edilmemek.
Gibi gibi challenge görevleri var. Benim gördüğüm bir eksiklik yerden cesetleri alıp bir yere bırakamamak ama bunda mantalitesi herhalde bir ruh olmamız. Hani ruhken birilerini tutup taşıyamıyoruz ama ruhken nasıl gırç diye kesebiliyoruz bilmiyorum. Gerçi biz ruhuz ama kılıcımız ruhumuza ait değil. Bu dünyada bulduk. Aa! Gölgedeyim lan, nasıl görüyorsun? Nasıl görürsün lan sen beni? Aha, bir ceset bulundu. Aa, alarm çalındı. Bakın heriflerin elinde de ışın kılıcı gibi kılıçlar var. Hakikaten ışık kılıcı ama ışın kılıcı değil. Gölgelere güvenmeyin dostum. Gidebilir miyim? Gitsem mi? Hah. Ah ne güzel, kimseyi alarm çaldırmadan gidebilirdim ya.
Gado Talema, Gado Tori, Gado Do, Gado, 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 Gado.
Gado gado gado.
光 るトノゴネでモトノ
Çakma bir Japonca ile konuştuklarını tahmin ediyorum elemanların.
ねえ、一緒と。
Japoncam Ohio gozaimasu'dan öteye gitmediği için.
デイシクノ
Şurada iki kişiyi birden indirme yeteneği gelmesini dört gözle bekliyorum.
そのボネ。
Aha.
ヒヨミオデメツクオツモスカラユキノ光るなユランダユキで
Yuppi! Aha. Gördüğünüz gibi dokunulduğum anda öldüm. O yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Oyunu
Gado Talema, Gado Tori, Gado Do, Gado, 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 Gado.
Hitman Go'nun aksiyonlusuna biraz benzettim. Hitman Go'da biliyorsanız Hitman'in
光るトネオド ゴ ネでモトノ
tek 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 turn bazlı oynadığınız bir bulmacasıdır.
で、一緒とな。
Ulan buradan gidemeyeceksem başka bir yerden giderim. Şöyle giderim. Gidemez miyim?
オノセク
Vallahi gidemezmişim. Anam! Anam! Şuraya atlarım lan. Aha atlayamadım.
まででフォノツバの。
ヒヨミオデメツクオツモサラユキノ光るなユランダユキで。
Arkamda, önümde cayır cayır beyaz çubuklar parladığı için görülüyorum herhalde. İstemeden, istemeden de olsa. Allah Allah, şuraya gidememek kötüymüş. Bakın şuraya hemen gölge oluşturun. Çok koyu bir gölge olmadı ama en azından gölge. Bu arada bu oyunu gördükten sonra Shadow Warrior'a gayet aşerdim. Shadow Warrior 1'i bitirmemiştim ama çok eğlenmiştim. Shadow Warrior 2 kat kat daha güzel gözüküyor.
Bu arada elemanımız kim olduğunu, nasıl öldüğünü hiçbir şey hatırlamıyor. Arada şeyler geliyor böyle. <laughs> Diye flashbackler geliyor. Herhalde oradan da güzel bir hikaye çıkacak. Şimdi nereye cücüğüm? Oyunun sanat stilini beğendim ya. Abartmadan, karıştırmadan. Aa, atla! Bu ne? Gölge yapmaca. Tamam. Gölge yapıyoruz. Okey. Çıkamamanın bir özel sebebi var mı? Evladı diyelim. Şöyle çıkalım. Yes. Ha. Abiler güzel bir mekanik yakalamışlar. Hikayeyi de iyi ördürmüşler. Gölgeden gölgeye atlayabiliyorsunuz. Onu söylemiş miydim bilmiyorum. Bunlar bir şey ifade ediyor mu çocuğum sana? Kuşumuz oldu. Kuş. Yerim ben bunu acıkınca lan. Yerdik onu ya. Niye bırakıyorsun? Bu görüntüler ne anlama geliyor? Bilmiyorum. Oradaymışım gibi hissettim. Bana sanki ışık özünü kullanıyormuşum gibi geldi.
Şu anda eğer gölge özünü kullanıyorsan ışığın öğretisini de takip ediyor olamazsın. Ve sadece bu gece doğdum, hatırlasana. O zaman eğer hatıralar değilse bu gördüklerim, o zaman ne görüyorum? Bu görüntüler de ne? Bilmiyorum. Belki şehre giderken bulabiliriz. Evet. Kuzgun bize yardım edebilir mi? Kaiho'nun ne yaptığını gözlemliyordu. Tılsımlara götürecektir bizi. Tılsımlar mı? Kaiho'nun beni hapsetmek için kullandığı büyülü mühürler. Gücünü 6 ayrı tılsımdan alıyor. Hepsini kırmamız lazım. O zaman seni kurtarmadan önce hepsine ulaşmamız lazım. Evet. Kuzgun sağ olsun. Bütün günümüzü, gecemizi almayacak. İnşallah. Kız da burada değil. Hapis olduğu yerde sadece görünüyor bize. Bu kuzgun niye kafesteydi? Yanlış ellere düşmesin diye. Peki neden öldürmediler? Bilmem. Ama iyi ki öldürmemişler. Show objective C. Hoppa. Abi ta nereden gördün? Yok yok. Heriflerin ışık kılıçları da ışık. Şimdi çakozladım onu. Herifleri ses çıkartıp bir yere çağırmak falan filan da yok. O yüzden birazcık aslında yapabileceğiniz taktikler kısıtlı. Bölüm tasarımcılarının kurduğu... Abi düzgün vur lan. Işın kılıcından hayvan gibi bir ışın dalgası çıkartmak nedir? Gel vur adam gibi. Kılıç kılıça dövüşelim. Aha, bunun tek gözü bantlı diye görmüyor mu beni bu taraftan acaba? Öyle bir detay olabilir mi? Aslında en güzeli hiç bulaşmadan gitmeye çabalamak da.
Gelme. Gelme. Döndüğün anda arkana atlayacağım abi. Ama öldürmemeye çalışıyorum. Ama bütün bölümde hiç kimseyi öldürmemiş olmam gerekiyor. O yüzden kimin umurumda? Hop. Gizli scroll pek gizli değilmiş. Bunu alalım. Skill point bulduk bir tane. Hemen harcayalım. Güzel şeyler var burada. O yüzden onları almayalım. Ve giremiyor mu? Ha, bütün gücümüzü çekti. Uhu. Evet. Dinle Aragami. Mezarlığın girişine ulaşıyoruz. Birinci tılsım buradaymış. Kurosu öyle diyor en azından. Kurosu mu? Kuzgun. Ona Kurosu demeye karar verdim. <laughs> Uygun değil mi? Evet.
Güzel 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 tek tek alıyoruz abileri. Sen de orada yalnız başına gez bakayım. Dur, dur çocuğum, şurayı bir temizleyelim.
Darevema.
Ha, şurada bir tane daha scroll var, yaşasın. Kimse kalmadı ki. <laughs> Alarm çaldılar ama. Gölgede kaldığınız sürece enerjiniz bitmiyor. Yani her tarafı böyle gölgeye boyamak biraz enerji götürüyor. Şu abiyi de almak istiyorum da o yüzden uğraşıyorum. <laughs> Gördüm seni. Bu bölge tamamdır. Gidebilirik.
Nino?
Deishi kudo.
Nobude?
Hiç zıplamak etmek hiçbir şey yok oyunda.
Kanedo.
Sadece gölgeden gölgeye zıplamak, teleport etmek, bir de yürümek var.
Yotsu.
Aman. Oha, ıskaladı herif. Ha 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 ha. Yanlış, yanlış yaptın dostum. Shrines. Shadow techniques have limited usage. This dot on your cape represents equip technique. Shadow techniques uses. Shadow teknikleri öğreniyormuşuz buralarda. Arkamızdaki simgede kaç tane kaldığını gösteriyormuş ama hangi simge? Duyabiliyorum seni dostum. Senin gölgende durabilir miyim? Duramadan kadar oho. Güzel. Aa, herif gördü oradan beni. Evet. Hadi burayı bir kere daha deneyelim. Gezen abi buraya kesin gelir. Aa, güzel. 3 puana şunu alabiliriz mesela. Birden fazla kişinin ölmesi mesela ama bu da iyi ya. Aa, bir tane klon. Şuna ihtiyacım var sanki. Tamamen görünmezlik. Herkesi gör. Çok standart.
Aa. Uzak. Sen git abi. Aa. Ya en baştan başlayacak ya. Ha gayret. Oyun keyifli ve zor ha. Kolay değil. Şurada bir herif vardı. Aha, var hala. Bu sefer hiç fark edilmeden zıbardın. Buradan karşıya geçeceğiz ve bitecek. Umuyorum. Öyle umuyorum. Aa, bitmedi. Aa, ne kadar şaşırtıcı. Buradan atlayabiliyor muyuz? Tabii ki hayır. Eğer bir ölümden dönmüş ninjaysanız elinizi koyup belinize kadar gelen bir şeyin üstüne atlayamazsınız. Aa, alarm da çaldılar. Bölgeye gir. Kunai niye atamıyorum ya? Kunai atabilmem lazım benim. Kunai siz yaşayamıyorum. <laughs> Kunai. Select Power Q veya middle button. Tamam. Hop. Bak ne güzel öldü. Birisi de gördü orada. Sen şuradan çıkacaksın. Oradan en uzaktaki kıllandı ki beni daha çok beklet.
Aha. Hayır. Tıkıdık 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 tıkıdık. Phew. Evet. Tılsımı bulduk. Tılsım yastığın üstüne koymuşlar tılsımı. Kiraz mıymış tılsım? Çıngırak. Dran. Tabii beni oyunu doldurmak için yine küçük kızın babası, öldürülen babası mıyız? Biz mi küçük kızız yoksa? Evet, cinsiyetimiz şimdilik pek belli değil. Erkek gibi konuşuyoruz. Tipimiz de erkek gibi ama. Bu sefer farklı hissettin. Kız da görüyor bizim gördüklerimizi bu arada. Bu benim çocukluğumdu. Aa, kızın çocukluğu. Senin çocukluğun mu? Bunu beklemiyordum. Yaptığımız seremoninin farklı bir yan etkisi olsa gerek. O zaman o kız sen miydin? Evet. Ben çıngıraklar da babamındı. Anne ve babamın ışıkçılar tarafından öldürüldüğünü gördünüz. Light Adept. Adept'i çeviremedim şimdi. Light Adepts. Kaiho'nun ordusundan mı? Hayır hayır, bu Kaiho'dan da önceydi. Işık Kardeşliği'nin tarafından buralar saldırıya uğramadan çok önceydi. Taiharo, Saigosen, Kaiho. Her biri birbirinin ardından geldi. Onları her zaman durdurduk. Ta ki Kaiho gelene kadar. De sonunda hepsi aynı. Acımasız katiller. Gençleri ve yaşlıları öldürdüler. Yamiko. Ah, özür dilerim. Anne ve babamı onurlandırmak için yapıldı burası. Cesetler falan. O adamlar katiller. Bir parçalarını bile geride bırakmadılar. Sadece bu çıngıraklar. O hatıra, acını, korkunu hissettim. Kaybın için üzgünüm Yamiko. Teşekkürler Aragami. Aragami ismimiz değil bu arada. İsimsiz ruhlara veya bu ruhlara verilen genel isim. Devam etmeliyiz. Bangle ne demek onu da bilmiyorum. Bu zilleri bir bangle gibi giy. Belki işe yarar. Tamam. Ama seni bulduğumda geri vereceğim. Teşekkürler. Hala uzun uzun konuşuyorlar. Oğlum senin şey olman lazım. Sessiz olman lazım. Bileğini onun takmak ne kadar aptalcaymış. Dikkat, biri geliyor. Biri geliyor, mal gibi bakıyor. Mal gibi bakıyor. Mal mal mal.
Heh, şimdi işe yaradı. Tekrar ormana dönmemiz lazımmış ki bizim de tekrar hayatımıza geri dönmemiz lazım. Aragami hoş bir oyun. Tenchu seviyorsanız yapımcılarına thank you diyebilirsiniz. Benim bile içim acıdı. İğrenç bir kelime esprisi oldu. Ama beklenmedik hoşlukta bir oyun. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Oynadıysanız oyunu yorumları bırakın. Kanalımı seviyorsanız, beni takip etmek istiyorsanız abone olun. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.